Aileyi yıkma.
Ramazan Bey, bütün suçu, bütün kabahati sadece muhafazakar feministlere verirsek haksızlık yapmış oluruz.
Tabii.
Onların en büyük işbirlikçisi maalesef erkek cinsinden olan vekillerimiz ve siyasetçilerimiz var.
Tabii.
Hatırlarsanız Türkiye'de eğitim, kesintisiz eğitim 12 yıla çıkarılma nedeni olarak eski Adalet Bakanımız ne dedi? Biz dedi kesintisiz 12 yıl eğitimi genç yaşta evliliği engellemek için yaptık dedi. Şimdi bunu diyen bakan hala aktif siyasete devam ediyor. Sayın Bekir Bozdağ biliyorsunuz demecinde.
Evet.
Şimdi eğer bütün gençler, bütün çocuklarımız kesintisiz eğitimle 18 yaşına gelinceye kadar,
Sayın Vekilimize de söz hakkı doğduğu için buradan söz hakkını kullanabilir bu arada.
evet, 18 yaşına kadar zorunlu olarak liselerde kalacak. Lise çoğu biliyorsunuz lise mezuniyeti artık Türkiye'de matah bir şey değil. Meslek liseleri vesaire tamamen içi boşaltıldığı için, yani sağlık meslek liseleri dahil hepsi yani iptal edildiği için herkes hayata tutunmak, bir mesleği icra edebilmek için üniversite mezunu olmak zorunda.
Şöyle bir şey söyleyeyim. 2020'den sonra özellikle bu bakan döneminde meslek liselerine yeterli kıymet verilmeye başlandı.
Evet.
İnşallah bu yolda devam eder.
Çok geç, çok geç. Ben sağlık meslek lisesi mezunuyum.
Evet, çok geciktik ama
Ama çok geç. Şimdi
Bakın ben sağlık meslek lisesiyim, mezunuyum.
olsun. Yani zararın neresinden dönersen. Doğru.
Devlet parası yatılı meslek lisesinde okudum. Sağlık meslek lisesinde 18 yaşında devlet memuru oldum. Sağlık memuru olarak 30-31 yıl sonra emekli olana kadar devletime, milletime hizmette bulundum. Sağlık meslek lisesi mezunu olarak görev yaptım. Benim bütün akademik kariyerim hepsi oraya dayanır. Şimdi biz şu anda gençlerimizi 18 yaşına gelinceye kadar içi boş, adeta bir işe yaramaz bir pozisyonda yetiştiriyoruz. Faraza bir meslek lisesi eliyle bir ona ünvan versek bile bunun hayattaki karşılığını yok ediyoruz. Şu anda sağlık meslek lisesi mezunları hayatta bir yerde bir karşılığı yok.
Ercan.
Kadro olarak söylüyorum. Herkesi zorunlu üniversite mezunu yaptık. Diğer meslek liselerde de öyle. Eskiden öğretmen liseleri vardı, öğretmen yetiştiriyordu. Ben şimdi öğretmenler lise mezunu olsun demiyorum. Fakat bütün meslekleri aktif olarak teknisyenliği dahi mutlaka üniversiteye zorunlu kıldık. Şimdi o 18 yaşından 21-22 yaşına kadar üniversitede okuyan bir genç doğal olarak aldığı eğitim dışında bir şey bilmiyor, öğrenemiyor. Ve 22 yaşında mezun olduktan sonra özel sektörde iş bulma kavgası, kamuda KPSS sınavlarında hele uygulanan kötü emeklilik politikaları, memur emeklilerine yapılan büyük kazıktan dolayı artık memurların emekli olmaması, kadroların boşalmaması, devlet kadrolarında atama sayısının iyice düşmesi vesaire hepsi birbirini tetikliyor. Gençlerimiz işsizlik havuzunda boğuluyorlar ve atanamıyorlar.
Ben şimdi iki olayı birbirine bağlayayım.
Dolayısıyla çok özür dileyeceğim. Şöyle bitireyim. 25-26 yaşından önce erkek olsun, kadın olsun herhangi bir gencimiz aktif bir işe doğru dürüst başlayamıyor.
Ve ondan sonra ancak evliliği planlayabiliyor. Şimdi siz ister 25 yaşında işe girin, ister 35 yaşında girin. Bedenimiz, ruh, vücudumuz, biyolojimiz bizi beklemez. Kadınların doğurganlık çağı bellidir. Zamanı başlaması ve bitişi bellidir. 25 yaşından sonra, 30 yaşından sonraki olan her çocukta geç doğumdan dolayı artan sağlık problemleri, istatistikleri ortada. Neslimizi böyle kaybediyoruz. Eğer biz halen bugün bu fecaatin farkına varmayıp biyolojiye, insan fizyolojisine aykırı olan bu politikalardan vazgeçmez ve 20'li yaşlarda, yani erken yaşlarda evliliği özendirecek eğitim ve idari uygulamaları başlatmazsak kusura bakmayın, kimse ne evlilik beklesin ne de çocuk beklesin diyorum.